いち、に、さん、よん、ご。
Bir de kıza göz kırptı bak. Seni var ya seni her... Yani işte yemek yediği için şükrediyor. Eyvah. Araba ezecek seni. <laughs> Sovyet.
Oh, so big.
<laughs> Yes.
<laughs> Gas mask.
Gas mask, yes.
Oh.
Arkadaşlar burada da gurutçu bulduk. Özlemişim gurut yemeği. Arkadaşlar Japon arkadaşımıza şu anda buradan Metehan'ın e, hikayesini yani tarihini öğretmeye çalışıyorum.
Evet. Bak YouTube şeyini çok seviyormuş.
Neyi?
If you want röportaj, do you know what's in röportaj? Maybe you are talking your country.
Bu arada burada uyuyan da Çinli bir arkadaş, bir abi.
You know, so famous.
O yüzden burada çok acayip epik bir olay oluyor. Japon'a Metehan ve Çin Savaşı'nı öğretiyorum. Yanımda Çinli var. Arkadaş hem öğrenci hem yazılım yaparak para kazanıyor. İç, ni, san.
Yakutlar da bir iki üç dört beşler, Gagavuzlar da bir iki üç dört
C.
İç, ni, san.
beşler, Kırgız da, Kazak da, Özbek de
いち、に、さん。
İç, ni, san.
bir iki üç dört beş.
いち。
İç.
The い ち.
Uygur da söyle bir iki üç dört.
İç.
Yes.
E tamam aynı bir bir
bir iki üç dört beş diyorsa
<laughs> Yes, yes,
işte.
o bizden.
yes. Uh, we use, we always use いち、に、さん、よん、ご.
İç, iç.
Ha? bir iki üç dört
İç, ni. İç, ni, san, şigo.
Mm, no, it, it is good. <laughs> No, good.
İç. Ödeyeceğim. Kaç? dört yüz yirmi miydi? dört yüz seksen miydi?
dört bin dört yüz on yedi.
dört yüz seksen değil mi? Evet.
dört.
Ee,
Singapur very expensive, I know.
Singapore, yes, yeah.
So expensive bro.
Kırgızca Kırgızca anlıyorum ya, konuşuyorlar anlıyorum ya, burada anlaşıyoruz ya. Şey diyor, sen Kırgızca mı biliyorsun falan dedim, anlattım hani bu bunların hepsi birbirine benzer kolay diller, aynı Türkler yani dedim, o yüzden biliyoruz hepsini. Özbekçe, Kırgızca. Abla dört yüz seksen değil mi Ece?
Dört yüz seksen.
Şöyle seksen, aynen yüz, yüz son verirsen anlaşıyoruz. Şu parayı da göstereyim, bu da çok güzel bir para, baksana rengine mengine.
Onlar yeni. Bak. Biri bizi gözetliyor gibi hissettim kendimi ya. <laughs> Sürekli kayıt altındayım şu an.
<laughs> YouTube'da Gök Tengri duası yapan dayıya benziyor ya.
Жер жарылып шөп болсын, желі жарылып сүт болсын.
Ee, çok uzun videolar. Editlemek falan filan çok zor oluyor yani. Gel. Arkadaşlar şimdi hostelden çıktık. Japon arkadaşımla. <laughs> Konnichiwa.
Hello. Konnichiwa.
<laughs> Şimdi şurada sokaktaki şeye gideceğiz. Pazara bir bakacağız. Antika falan varmış. Sovyet pazar.
Mother.
Sovyet.
Korea?
Yes, Sovyet, you know.
Korea? Oshi Bazaar.
Nostaljik. Here, here.
Aha.
Nostaljik pazar.
Nostalgic Bazaar, yes.
Yes.
Oshi side.
Cold.
Hava güneşli ama soğuk. Eyvah. Ezecek bizi bas. <laughs> Geç geç direkt şuradan geç. Eyvah. Araba ezecek seni. <laughs>
Uh, this weather is a bit dangerous, right? You know?
Yes.
Yeah.
Kırgızistan danger trafik. Böyle mi gidelim? Böyle gidelim. Böyle daha antika şeyler var. Aa, kızak var, küçük kızak. Ya bizim bit pazarı gibi bir şey işte. Come come.
<laughs> Korea.
Come Sovyet.
Okay. <laughs> Okay, what?
Soviet Union. Oha, bu ne lan?
This?
I like uh, nostalgic.
Not so.
Aa, T L buldum. <laughs> Turkish lira.
Turkish, okay.
<laughs> yirmi beş kuruş bile var. Tenge var. Kaç pul acaba bunlar? Hey hey my friend. Sovyet.
Oh, Soviet.
<laughs> Yes.
<laughs> Gas mask.
Gas mask, yes.
Wow.
I have uh, Germany.
Germany, uh, Germany.
Germany, uh, Nazi.
Nazi.
Nazi. <laughs> Nazi mask.
It has cartridge.
This Soviet.
Oh yeah. Village.
Very interesting.
Oh wow. I won't take a photo. <laughs> Wow.
Japonya'da var mı böyle? Japon is in same pazar? No?
No, yes, we have this.
Gerçi orada iki onu ne oluyor lan? Ne patlattılar? Orada ne yapacaklar diyeceğim de şu çantayı da önüme alayım ya, çalmasınlar. Gene gaspa uğramayalım Kosova'daki gibi. You say uh, Turkish good morning. <laughs> Öğrenemedim mi daha? Telefona bakıyor.
I forgot. I forgot.
Telefona bakıyor daha, öğrenemedi.
Yeah. United.
He, söyle.
United. United.
You say.
United.
Günaydın.
United.
<laughs> O Türkçe öğreniyor, ben İngiliz şey Japonca öğreniyorum.
Айтып кой сырыгымы, мен сенин сырыңды билип калайын.
Değişik şeyler var. Kıyafet çoğunlukla galiba. Selam. Şey çok farklı bir şey bulsam alırım da. Sovyet şeyleri var bende. Yugoslavya'nın var. Ger- Gerçi Sovyet yok da. Satmıştım Sovyet'i pazarda. Sovyet şapkası vardı, satmıştım on euroya. Keşke satmasaymışım ya. O kadar para kaybettik şeyde. Başka işlerde. Satranç. Ha.
Oh, domino.
Domino, yes.
Yeah.
Japon game. Domino. True?
Mm, no, no.
No? <laughs>
I mean, domino.
Satrançlar da var. O Kırgızistan bayraklı. Böyle. Neyse gidelim. Şehir merkezine gideceğiz. Gezmeye. Böyle bir pazar. Sokağın öbür tarafında da var. Şimdi otobüse bindik arkadaşlar. Gidiyoruz şehir merkezine. Böyle. yirmi som verdik. O da ne yapıyor? Ee, yirmi beş sent yapıyor. Evet arkadaşlar, otobüsten indik. Center'a geldik, merkeze. Böyle bir yer. Böyle bir yer. Ee, burası merkez. Bişkek'in merkezi. Böyle bir alan. Gel. Bak bak, bir de bir de kıza göz kırptı bak. Seni var ya seni. Hadi hadi gel gel.
Yeah.
Come. Aa, sen var ya sen. Sen var ya.
<laughs> What, what did you say?
She wants you.
<laughs>
Ha? Ha?
But maybe, maybe, maybe she's curious about my piercing.
Sen var ya sen az değilsin ha. Peşimden geliyor ya aslanım benim.
Yeah, my piercing. What, what, what did you say?
İki dakikada nasıl kıza göz kırptı ben video çekerken. Kız da buna şey yapıyor. Ben mi falan diyor, gülüyor. You go. Go.
Hmm?
Married.
<laughs> No, no,
<laughs> Go go go. Maybe your girlfriend. Go.
no, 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 no.
No?
I don't need it.
You you not you uh, you know not need.
<laughs>
İngilizce seviyem de. Polislerimiz burada. Polis abiler. Burası da merkez. Bu heykel e, Manat, Manat heykeli. Manat.
Manat?
Name Manat. Manat'tı galiba.
His name?
Aha.
Uh-huh.
Aha. Her yerde olduğu gibi burada da böyle bir buz pisti var. Aa, no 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 children. All all people.
Hadi go go.
Go.
Nice. Kırgızistan bayrağı. Ve e, şurada da askerler nöbet tutuyor galiba. Şimdi oraya gideceğiz. Yaya geçidinden.
Army, army. You say army.
Army, yes yes. Ana arabaya bak, çok güzel. Polis arabası. <laughs> Very nice. Car. Eh, no no. Ku, kuma, kurma.
Kuruma, kuruma.
Kurma. Kurma. Japonca araba demek.
Kuruma.
Sanırım e, içeri giremiyoruz. Şöyle. Bizim Anıtkabir'deki şey askerler aklıma geldi. Hareketsiz duruyorlar. Güneş de gözlerine vuruyor. Gözleri kapalı galiba. Ben olsam kapatırdım ama bize bakıyorlar belki de şu anda. Bilmiyorum. Burada bir foto çekilir ya. Çek. Oo, GoPro mu var?
<laughs> GoPro.
Aa, vay be.
<laughs> D J I, you know?
D J I bile, oha.
D J I, yes, you know?
Çok iyi.
So cute.
Ben de ne yapayım? Gariban bir Xiaomi ile çekmeye çalışıyorum videolar arkadaşlar. YouTube'dan para kazanırsam belki, baksana nasıl çekiyor. Odaklayamıyor bile benim telefon. YouTube'dan para kazanırsam belki alırım bir tane kamera. GoPro. Onun için de tabii ki insanların abone olması ve like atması gerekiyor. Yani olsa da olur, olmasa da olur. Yapacak bir şey yok artık. Böyle idare edeceğiz. Buradan da daha gözüküyor. Böyle. Burada bir foto çekmem lazım. Bir dakika kapatayım. Manat değil, yanlış söyledim, kusura bakmayın. Manas. Manas heykeli. Manas Han'ın heykeli.
No,
Heykeli burada duruyor. Yine o da atalarımızdan birisi.
no, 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 no.
Lord.
Mm. We say rose, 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 palato, king, king, fun,
İmparator. King. Hun. Şey Han, sorry, Han.
han,
Manas Han.
tenno, tenno,
Manas Han. You you say?
manasan, manasan, mm-hmm.
Yes, nice.
Manasan.
Manas Han. Arigato. Arigato gozaimasu.
I sagono, sagono, sagono,
<laughs> Sağ olun. <laughs> Türkçe öğreniyor. Arigato. Arigato.
sagono, sagono.
Arigato.
Ah,
Arigato. Şeyde hostelde bir beklettim.
you first, you first.
<laughs> Okay, arigato. Arigato gozaimasu.
ありがとう、ありがとう。
Arigato gozaimasu.
ありがとう、ありがとう、ありがとう。最高の。
<laughs> Aha, eyvah, bizi ezecekler. Eyvah. Very cool, very cool. Eh, kurama.
車。
Kurama.
<laughs>
<laughs> Kurama.
Fun.
Arkadaşlar burada da gurutçu bulduk. Özlemişim gurut yemeği. Ee, Ake hança puldu?
Төртөө он сом.
Dört tanesi mi? Dört tanesi. Bu?
Он сом.
Hepsi on som mu?
Жок, жок. Мына төртөө он сом.
He. Bu ne? Bu da mı aynı?
Бул чөйгө.
He?
Чөйгө. Чөйгө.
Çörek otu. Çörek otu.
Чөйгө, чөйгө деген.
Çörgo. Çörgo?
Ha, чөйгө.
Bu ne?
Өрүк, үлүк. Үлүк.
Gurut. Kurut. Hepsi kuruttu zaten. Değişik duruyor. Dört tanesi mi? Eh, you want?
No, I don't think so.
No?
Do you want to try?
Yes?
No. Do you want to try?
Yes. Hmm. Bunun ne kadar hançapul? One. Bir tanesi.
Он сом.
Bir tanesi hançapul.
Могу? Он сом, он сом.
Kırgızca düşünürüm. Hançapul bir tanesi.
Он сом.
On. Tamam. Bir tane bundan, bir tane bundan alayım. Give bir bu.
Мынадан,
You, you want? No?
<laughs> No. Do you wanna eat? Do you wanna try?
Жок. Мынадан.
Oh, ustam şifa mı? Tamam tamam ben alayım. Bu temiz mi acaba bu poşet? Bu poşet temiz değil ama. Bana bundan ver. Tamam, poşet ist- istemiyorum. Tamam, elinde tutarım ben. Tamam. Para vermem lazım. Tutsana kanka.
Oh, one. Okay.
Okey. Rahmet. Oğlum sen de kamera tutmayı bilmiyor musun? Go şey kullanıyorsun, D J kullanıyorsun, kamera tutamıyorsun ya. Neyse. Böyle elime aldım. Adam eline aldığı eski bir poşete koydu falan. Ben dedim elime alayım. You don't want?
Mm, I don't think. <laughs>
Okay. Ben ben seviyorum gurutu ya.
Is it good?
Güzel. Çok güzel. Özlemişim. Özbekistan'da yemiştim en son. Ekşi ekşi güzel oluyor. yirmi beş sent verdim iki tane guruta. Çok ucuz yani. Mm, mm, mm. Very good.
Very good. Okay.
Mm. Very very.
What this?
Good.
Good.
Gurut, gurut.
Good. Good.
Hmm, same. Here.
Yeah, I know.
Böyle. Vallahi var ya, Türkiye böyle hani buraya gelip Türkiye'ye dönmüş olsaydım, evime gidecek olsaydım iki üç kutu alırdım yeminle bak.
Çok iyi yani, buraya gelip Türkiye'ye gidecek kişiler emin olun. Deneyin, zaten göreceksiniz. Ekşi severseniz bir de. İki kutu üç kutu alın, alın yanınıza gidin ya. Zaten bunlar çürümüyor. Kokmuyor, bir şey olmuyor. O kadar güzel ki. Anlatamam. Very nice.
Very nice.
You don't eat before?
Mm.
Before?
Mm-hmm.
No?
Yeah, I have tried.
Ya istiyor musun dedik o kadar ya. Bir tane ısmarlardık, ne olacak? on centten. E, lagman after you eat gurut, okay?
<laughs> Okay.
Ben de yerim çünkü çok bayıldım. Ben hatta buradan Tayland'a giderken muhtemelen şey yapacağım. Yanıma böyle bir küçük bir kutu, bir poşet falan almam lazım. İstiyorum yani, çok güzel gerçekten. Sağlıklı bir atıştırmalık bir de. Küçük bir grup yiyince e, bir litre su içmiş gibi oluyorsunuz, böyle söyleyeyim. Gidelim. Burada burada arabalar üzerinize üzerinize geliyor, haberiniz olsun. Böyle yaya geçidi bile olsa dikkat edin yani. Evet, bir yere geldik bakalım böyle. Lagman yemek için. Hadi translate yapacak şimdi Japonca'ya.
Yes.
Пожалуйста, азыр
Gerçi Rusça olduğu için benim de translate yapmam lazım.
Здравствуйте.
Salam.
Salam.
Салам.
Жакшы mısınız?
Жакшы, сиздер кандайсыздар?
Жакшы. Ha?
You decided?
This
Yeah, I've tried.
nice.
Mm, I'm sure.
Eh, my, maybe my my translate.
<laughs> Ah, okay, okay. Yes, yes, yes. Uh,
Алло.
iki yüz elliymiş. O da ne yapıyor? Yaklaşık doksan desek düz hesap. bir dolar.
Алло.
doksan som. yüz seksen, iki yüz yetmiş, üç dolar yapıyor.
Канча?
Oh, neyse.
yes.
Төрт миң бар наличкада.
Şu ne? Şuru lagman. Kaçmış? beş yüz elli.
You can understand?
Ee, one minute.
Котороюнбу?
Şuru. Hamur, et, basayı, soğan, sarımsak, çinsay, kırmızı biber, baharatlar.
Азырбы котороюн?
Şuru lagman. Ee, üç, dördüncüsü. Bakayım bu. Bu neymiş? Tavuklu lagman.
Азыр сурап көрөйүнчү, бул жактарда бар экен, болбосо магазинге чыгыш керек да.
Boss lagman, kremli lagman, et lagman nerede? Et.
Болду.
Et lagman yiyelim ya, az fark verip.
Yes, yes.
Ошо магазинге чыгыш керек да сиздер. Токсон жыйырма алтыны айтасыз да биринчи, анан кодун айтасыз.
Bir de sorayım kıza, o da onaylarsa onu alalım.
Токсон жыйырма алты. Коду коду канча эле?
Sweet,
Жакшы derse.
Сексен жети.
sweet lagoon, sweet lagoon.
Тандадыңыздарбы?
Bu şu iyi mi, şu cahsı mı?
Эки басып алып турасыздар тике. Азыр бир мүнөт.
Tamam, bekliyorum bir minut.
Что, что?
Mm, mm, sweet, sweet.
Сую? Суюк, суюк. Ага. Бир еще?
Mm, that's it.
Benimki orada yazıyor mu? Aynısı mı benim? Benimki de yazıyor galiba, bakayım. Şu muydu? Bu cahsı mı? Bu?
Мясной? Да.
Ha, neyli o? Etli. Ne eti?
Эти көбүрөөк чуть-чуть.
He?
Эти көбүрөөк.
Etli tamam. Et ne? At mı? Koyun mu?
Уй.
Oy.
Ооба. Уй.
Oy ne?
Корова. Говядина да могу мясной лагман говядина менен кетет.
Ne eti bu? Ne eti?
Уйдун эти.
Uydun.
Сыйыр, сыйыр эти.
Sığır eti he? Tamam. Bu cahşı mı bu mu daha cahşı? Hangisi daha cahşı?
Экөө окшош, буда эт много, сыйыр эти көбүрөөк.
He, aynısı ama. Okşaş aynısı. Okşaş.
Бул менен бул окшош.
He.
Буда эт көбүрөөк.
He, artı. Okey, ben bundan alacağım.
Артык. Аха.
Bir tane. iki yüz seksen. Please.
Всё? Беш жүз отуз.
Şöyle.
What?
Силерге өзүнчө эсептейинби?
He?
Өзүнчө эсептейинби?
Şöyle. Professional. <laughs> Professional. Bu şekilde yapıyorlarmış lagmanı. Hi. Selam. Nereye oturalım?
<laughs>
Oraya mı? Biraz Japonvari gibi burası değil mi? Arkadaşlar şu an elimde dünyanın en güçlü pasaportunu tutuyorum. Çok zevkli bir his. Şöyle göstereyim. Mesela ee, heh, mesela şöyle. Böyle desenleri falan güzel. Nice design.
Yeah, I love it.
Yes, India, Nepal. Heh, heh, burası.
Yeah.
Okey. Arigato.
ありがとう。
Ee, Nepal'e kapıda vize almış. Ondan sonra ee, şurada Hindistan var. India.
India.
Böyle. Evet, yemekleri aldık geldik. Şimdi <sighs> çok güzel kokuyor bu arada. Bu senindi değil mi?
あ
Şeyini aldın. Chopstick aldın. Evet, peçetelerimizi de koyalım şuraya. Çatıla gerek yok şu an. Tamam. Bu şekilde lagman. Ben etli aldım. O da başka bir şey aldı. Sulu falan böyle. Benimki de sulu ama altta suyu herhalde. Böyle işte yiyeceğiz. Sonra gezmeye devam edeceğiz.
いただきます。
What do you think? What do you what?
い、いただきます。
Itadakimasu.
いただきます。
Itadakimasu. Itadakimasu.
Meaning, uh, thank you for chef. Yes, thank you for farmer. <laughs> いただきます。
Aa, itadakimasu.
Artık chopstick tutmaya alıştım da yine de bir, birkaç gün oldu, birkaç hafta oldu tutalı en son.
I see.
Çarptı mı?
こっち。
<laughs> Ters mi tuttum? Bir de Japon adamsın ya. Ben düz tuttum, o ters tutmuş. Al bunu, al bunu. Neyse git al yenisi. Şurada çizgileri var ya arkadaşlar şöyle. O çizgileri bandırmış içine. Bir de Japon adam ya. Sen bir de Japonsun ya.
Yeah.
Bunu tutmaya alışırsınız. Buradan e, Neslişah'a arkadaşıma selam. O bana ilk öğretmişti. Birlikte sushi yemiştik. Orada öğrenmiştim ilk.
You say tasty in Turkey.
Hı?
Tasty in Turkey.
Testing.
Tasty, tasty, mm, tasty.
Testing. Deneme.
Good. Uh, tasty. Yum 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 yum. <laughs> Okay.
Eating.
No.
Bu arada hallettim.
Ah, le lezetli, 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 lezetli.
Lezzetli. Lezzetli. Yes.
In Japanese, oishi.
Oishi.
Mm.
A few moments later.
Bitti.
ごちそうさまでした。
Hı. Gochiso.
ごちそうさま。
Gochiso same desh deshi ka.
さまでした。
Ta.
うん。
Ha, ta. Sorry, ta.
か。ごちそうさまでした。
Sama des.
でした。です。うん、no problem.
Des. Ha, okey. Bu arada bu arada Latin alfabesi falan okumuyorum.
We can understand.
Japonca okuyorum yani. Böyle. Direktman hiragana okuduğum için yani. O yüzden zorlanıyoruz. Yoksa Latin alfabesi değil.
Mean
Gochi, gochisu eee sama des.
ごちそうさまです。
Gochiso sama des. Yani işte yemek yediği için şükrediyor. Bu arada biraz önce şey bitiyor, bitiyordu, içinde su var ya, onu içecekti. Dedi ki bana çeviriden, burada direkt ağzıma dayamak e, şey görgüsüzlük dedi. Yok dedim, problem değil. Sonra diktik kafaya. Böyle işte. Gochiso sama desu.
ごちそうさま。
Söyle.
Bu?
Lezzet.
Bu?
Bu lezzet.
Bu lezzetli.
Lezzet.
Evet. Bir de biraz önce şu chopstick'i attım da içine girdi. Şimdi tekrar deneyeyim. Aa, gördün mü?
Hey bro. <laughs> Hey bro.
<laughs> Ortamda böyle arkadaşlar.
Lezzet.
İnsanlar buraya gelip yiyorlar. Ama biz biraz önce şeyin e, muhasebesini yaptık. E, yani Kırgızistan ucuz ama bu da çok da ucuz değildi yani. Hani üç dolar verdik ama bence iki dolar olması gerek. İdeal fiyatı iki dolar. Yes, iki dolar ideal. But e, so so expensive.
Mm, the the no, no bad.
Because here Kırgızistan cheap country.
Mm-hmm. Yeah, yeah. Yes, I know.
No Japan. <laughs> Eh, you guess eh, Japan eh, price?
<laughs> Um, maybe five hundred. Oh, <laughs> no, no, five.
five hundred yen.
<laughs> Mistake.
Yen.
Uh, five dollar, five dollar.
Five dollar.
Mm, maybe.
Hmm. Yani neredeyse Japonya'ya yakın. Japonya'nın yarısından az olması lazım. iki dolar yapmaları lazım. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Lagman.
Lagman.
That one. <laughs>
Ha, ha, Lagman şey, yo şey e, yetkililere sesleniyorumu düşündüm de onu ne deniyor? Bizde bir espri var da Türkiye'de.
Bilmiyorum.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Bunun fiyatını, Lagman'ın fiyatını iki dolara düşürün diye. Düşündün mü?
Size, size karşı.
Bizde mi? Bizde lagman yok ki.
Ha, yok mu?
<laughs> Yok. Türkiye'de yok.
Hiç yok.
Yani bilmiyorum hiç yok mu ama yani yaygın değil. Yaygın değil.
Hmm.
Yani. Sen Kırgız, Kırgızistan.
Evet.
Güzel. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Türkçe biliyorsun ha. Biliyorsun.
Biliyorum.
<laughs> Bu arkadaş da Japon. Japanese.
Hmm.
Japanese.
Pakistan.
Tashkent. Yes, yes, Uzbekistan.
Taşkent. Yes. O Taşkent'e gidecek beş gün sonra. Ben de iki gün sonra ta- Almatya'ya tekrar döneceğim. Orada bir on gün kalacağım. Ondan sonra Almatya'daydım zaten de or- oradan buraya geldim.
E, burada ne yapıyorsun?
Geziyoruz.
Geziyoruz.
He. Dünya turu.
Bir gün. Beraber mi?
Yok, biz burada tanıştık. Biz burada tanıştık.
Ha, burada tanıştık.
Hı hı. Hostelde tanıştık.
Yalnız mı gidiyorsun?
Hı hı, yalnız. O A- Amerika'ya doğru gidecek, Avrupa'ya doğru gidecek. Ben Asya'ya doğru gideceğim.
Hmm.
Ben Almaty'de on gün kalacağım, sonra Tayland'a gideceğim. Düşündün mü? Sen burada öğrenci misin? Öğrenci misin? Student.
Yok.
Çalışıyor musun?
Hepsi.
Ne işi?
Lojistik.
He?
Çin'den.
He, lojistik.
Burada. Ya, evet.
Ha, lojistik. He work e, lojistik.
Yes, I know.
Güzel. Böyle işte. Sen Türkçeyi nereden öğrendin? Türkçeyi nereden öğrendin?
Okulda.
Okuldan. O Shokuji o tanoshimi kudasai.
Mm, yeah, yes, yes. You can understand.
Buradan Yamete Kudasai'cılara selam olsun. <laughs> Afiyet olsun. You say?
Afiyet olsun.
Heh?
Afiyet olsun.
Heh.
Yes.
Evet.
Like, bon appetit.
Şimdi gideriz. Student and uh, software. Software uh, working.
Yes, and I'm having piercing shop.
Yes, and world tour. Ha, bir de piercing shop'u var.
Yeah. <laughs>
Japonya'da piercing shop'u var. İnternet üzerinden bana gösterdi. Online piercing shop.
Yes.
Böyle.
Yeah, I'm selling piercing.
He.
You know, I'm selling.
Aa.
Mm, yes. And but my main job is student. Main student.
Yeah.
Yes. <laughs>